Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Going Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak geçen bölüm arıcılığa da başladık. Artık bal üretip buradan bal şarabı da yapacağız. Adamlar içsin. Şimdi bu bölüm final bölümü olabilir. Sebebi şu. Yeni gelen güncellemelerin hepsini yaptık zaten. Bak gelen güncellemelerde işte yine ticaretler vesaire. Bak yeni gelen işte arıcılık vardı. İşte buz sistemi falan vardı. Soğuk yer altına depo yapma falan. Onları yaptık. Kervan işleriydi vesaire derken yeni olarak yapacak bir şey kalmadı. Bu save'i silmeyeceğim. Yeni güncelleme geldiği zaman bu save'den devam ederiz yine. Bu bölüm yüzde doksan final bölümü olur. Onu belirteyim. Hayvan bakımı ile ilgilenen kimdi lan? Bak depodaki şeyleri de tohumları da buraya taşıyorlar. Depoda bayağı da yer açılır. Araştırmamız güzel. Şeye bakacağım. Unutmadan. Kitaplığımız ne durumda? Kitaplık. Oo bak burası boştu önceden dolmuş. Bir şey diyeyim mi? Bir yere bir kitaplık lazım. Nereye yaparız? Bu sütunlara yapabiliriz aslında kitaplığı. Bir durun bakayım lan. Ama sütunlara yapmak istemiyorum ya. Dış duvara döşeyebilir miyim? Dur bakayım. Mesela buraya döşesek acaba depolama alanında sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Buralara full döşenir ha kitaplık. Harbi döşenir. Buraya koyunca şimdi yuvarlak ya bu çirkin duracak burada. Bunlara koymayayım. Şimdilik ee, bir kitaplık da buraya koyalım. Hadi bir tane de buraya koyayım. İki tane daha kitaplık yapsalar yeter buraya. Kamil abi taş yapıyor. Şimdi arıcımız arılarla ilgilenemiyor. Arıcının diğer işlerine ona bakmam lazım. Arıcının diğer işleri inşaat var. E çok da bir işi yok. Niye hayvan bakımını yapmıyor? En yüksek öncelik bu. Cafer abinin gelip yapması lazım. Cafer abinin başka ne işi var ki? İnşaat var. iki de. Hadi inşaatı da üçe vereyim. Git abi arıcılık hayvancılık yap ya. Ulan sivri zeka. Sen bunları koydun da buraya bal yap dedin mi? Bak işte. Sonra adam niye çalışmıyor diyorum. Benim hatam. Bunları ayarlamadık ki. Sadece koydum ben öyle gelişine.
Gel abi gel çalış. Cafer abi gider şimdi balını yapar bak. Gidiyorsun değil mi? Gidiyor. Tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Geliyor burada uğraşıyor. Peteğin etrafında arılar çıkmaya başlıyor. Sonra yavaş yavaş bal yapılıyor. Balın yapımı uzun sürüyor bu arada. Yerleşimciler nasıl yine boşta duruyor lan? Yalnız deli gibi tuzak koyduk. Buradan buraya sağlam yürüyebilen olamaz. üç tane okçumuz var zaten. Mümkün değil. Buraya giremezler yani. Mancınıkla falan anca tavanı falan yıkıp öyle girmeleri lazım. Herkes deli gibi inşaat yapıyor. Çalışsınlar. Bak burada güzel taş birikmiş. Ya şu killeri de acaba kil tuğlaya mı çevirsek ya? Gerçi kil tuğla yapsam o da bir işime yaramayacak ki. Benim kili bir şekilde harcamam lazım. Ama kili harcayamıyoruz. Bak eritme fırını, kireç ocağı var mesela. Bunlar kil kullanıyor. Ama benim bir işime yaramayacak. Yaptırsam da bir işe yaramıyor yani. Başka bana böyle sürekli kil harcatacak bir şey lazım. Öyle bir şey yok. Tüccar tezgahı yaptırsak mı lan acaba? Dur bakayım ne işe yarıyor bir okuyayım. Ha güzel, bunu şuraya yaptırayım. Al şöyle koyalım şunun yanına. Ya da şuraya doğru koyayım. Nasıl koysak lan bunu? Şöyle dursun ya. Yalnız ters koydum bir dakika. Bunu iptal et. Bunu ters koydum. Bak et çürümüş bak. Yeseniz oğlum. Et çürütülür mü lan? Tüccar bunun şöyle durması lazım. Buraya koysunlar tüccar durağının yanına. Tüccar durağı yalnız. Durağın yanında dursun. Bak adam bir günde bitiremedi, görüyor musun bir tane şeyini? Bal şeyini. Neyse bu çok uğraşır burada. Bunun işsiz kalmaz artık. Burada bayağı bir ağaç var. Bunların altını kırdığım için bu ağaçların ne zaman kesileceğini ayarlayabiliyoruz artık. Kendimizi otomatik kestireceğiz. Manuel daha doğrusu, otomatik değil. otuz sekiz birim, otuz yedi birim yemeğimiz kaldı. iki gün var büyümesine. Tamam yetişir bu ya bize. iki gün yeter o yemek. Yani inşallah. Yetmezse de yapacak bir şey yok zaten. Al mantar toplayın. Gidin mantardan yemek yapın. Mantar var. Topla. Ne bileyim bakayım şöyle bir frenk üzüm falan filan bir şey var mı? Şurada bir yerde vardı. Ha var. Ama kurtlar mı geziyor? Evet. Bu kurtlar saldırmaz ya. Şunları gelin de bir toplayıverin. Saldıracak olan kurtlar zaten saldırıyor, şey yapıyordu, yazıyordu.
Aslında frenk üzümünü de yedirmeyip şarap yaptırabilirim de gerek yok. Şimdilik sadece balla işimizi görürüz. Şimdi bu nasıl bir şey? Ya, tüccar geldiği zaman buraya gelip oturacak galiba artık. Oo bak bak ince detay, bizim logo var içinde. Güzel. Dursun. Güzel oldu ha bak. Çatı biraz kötü duruyor. Çünkü şu an ev. Kuleler kale kulesi gibi oldu da evi birazcık böyle kuleye çevirmek lazım. Onun için tabii işte katını yükseltmek lazım. Bir kat daha yükseltsem kale gibi olur burası. Hiç sura falan da gerek yok yani. Kendi kendini savunuyor. Ah be Cafer abim be. Helal olsun. Adam uğraşıyor. Bak bal üretiliyor şu an. yüzde yüz diyor. Bunun verimi daha fazla nasıl arttırılır acaba? Aslında bak yakında şeyler falan da var. Bizim bitkilerimiz de var. Ulan yakını o, o tektirsek artar mı lan acaba? Verimi. Ya verimi artarsa üretim hızı, verim dediğim üretim hızı. Üretim hızı artacak. Bu kırk altıya gelmiş bak. Bu elli birde. Kaç tane bal vereceğini bilmiyorum. Onu bir göreyim de. Eğer böyle beş tane bal verirse bir tanesi, bunları böyle bayağı bir dizerim ben buraya. beş tane bal çok az çünkü. Çünkü bak bir bal şarabını yapmak için yirmi tane bal lazım. Bal şarabı için. Baksana yirmi tane bal. Güzel. Boşta duran yok. Araştırma ne durumda? Araştırmadan hadi çeliği de açalım. Ya da okçuluğu açalım. Çeliği sonra açarız. Heh, frenk üzümleri de geliyor bak. Gene niye boşta duruyorsunuz lan? Daha ne iş kitleyeyim oğlum size? Fatma abla boşta. Fatma abla madenci değil mi? Tamam. Şimdi gelip buraları sökeceksiniz. Bu madeni adam akıllı bir düzelteceğiz. Oyunu durdurmaya gerek yok. Gelin sökün. Şöyle. Tamam. Burayı da kazsınlar. Bunlar buraya kazması çok uzun sürer zaten. Bunlar kazdıkça diğerleri de şey yapar. Malzeme getirir götürür. <clears throat> Helal olsun be. Vallahi Cafer abi yapıyor bu işi. elli yedi şu an. Bak, çürük malzeme, külmül hepsini buraya taşıyoruz. Şeyleri de taşıdık buraya. Tohumları da taşıdık. Tohumlar bozuluyor. Ama yapacak bir şey yok. Aşağıda çok yer kaplıyorlardı. Hatta bir kontrol edelim bakalım depoyu. Ne durumda? Bak tohumları kaldırınca görüyor musun? Bak ne kadar yer açılmış. Şu killeri kaldırdığımızı düşün. Veya çubukları. Bunlar da çok yer kaplıyor.
Ama maalesef işte bunları bir yere kaldıramıyoruz. Yerleşimciler boş duruyorsa yapacak bir şey yok yani. Habire aynı şeyi söyleyip duruyor. Ulan acaba şu çalıları taşıtabiliyoruz mu lan? Yok. Gerçi bu normal çalı mı? Frenk üzüm çalısı mı? Frenk üzüm çalısı. Normalde frenk üzüm çalısı hay ebeni habire çıt çıt ses çıkarıyor orada. Frenk üzümü toplayınca yağ gelmesi gerekmiyor muydu lan? Yalnız gezgin geldi. Gezgin buraya mı gelecek şimdi? Hadi bakalım göreceğiz. Ya benim tahminim gelecek buraya. Duracak yani burada. Tahminim de oy bak demir kaynağı varmış burada. Daha yeni gördüm bunu. Orayı kullanabiliriz aslında. Bu madeni ben taş için genişletiyorum zaten. Buranın altı full taş çünkü. Ya komple olmasa da büyük bir kısmı taş. Ulan killeri taşıtmasak mı ya? Baksana abi bin yedi yüz birim kil ne? bin yedi yüz birim kil. bin yedi yüz. Neyse dur şu tüccar gelsin bakayım kil alacak mı? Kesin almaz da. Şansımızı deneriz. Benim böyle üç dört kişiyi yollayıp full kill vermem lazım. Ya da killeri depoya koymayacağız. Bak tahmin ettiğim gibi oldu. Geldi malzemelerini koydu buraya. Burada bekliyor. Güzel. En azından yeri sabit. Sabah birini yollarız ona. Şu arıcılıktan bir ballar çıksa da şu balları da bir görsek ya. yüzde altmış altı bak yağmur yağınca üretim hızı nasıl düşüyor. Yine hızlandı. Mutsuz kalkan biri var. Neyse dur. Yemeklerini yesinler. Kamil abi sen bir şey yapacaksın abi. İki dakika bir gelsene. Şu herifle bir konuş. Bakalım ne verecek, ne satacak, ne yapacak. Reis ne olur kil al benden. Almıyor değil mi? Bunlar ham madde almıyor. Hayır aldığını geç bir şey de veremiyorsun ki, ne vereceğim bana bak. Tohum mohum var elinde bak. Ballı kripsel var. Boş beleş şeyler ya. Al sana hayvan yağı vereyim lan. Al. Don yağı vereyim sana. Al on tane don yağı. İlişkimiz yükselir al.
Araştırmada ne var? Bir şey yokmuş. Şu balı merak ediyorum. Bir çıksa da bir görsek kaç tane çıkacak. yüzde yetmişte şu an. Bir iki güne çıkar herhalde. Yerleşimciler boşta duruyor. Şeytan diyor çatıyı kırdır, üst katı yapmaya başla ama yeterince taşımız yok. Şöyle bir şey yapacağım. Killeri dışarıya taşıyacağım. Abi yani aşağıda aşırı yer kaplıyor. Aşırı gereksiz yer kaplıyor. Şimdi malzemenin içinde mi kil? Evet. Şimdi her şeyi bir kapat. Tamam mı? Her şeyi kapat. Malzemenin içinden üretilen değil, dokuma da değil. Sadece ham maddeden tuz değil, saman değil, kil. Tamam, sadece kili getireceğim buraya. Çubukları da mı buraya getirsek lan? Bayağı çubuk var. Yok neyse, çubuklar aşağıda kalsın. Onları kullanıyoruz yakacak olarak. Sadece killer buraya getirilecek. Hadi bakayım. Tabii onun için aşağıdan kili iptal etmemiz lazım. Ya kili kullanmıyorum ya zaten. E, iptal edelim gitsin. Ne olacak? Reis şuradan da kili kapat. Kopyala şimdi bunu. Buralara yapıştıracağız. Kil koymasın buralara. Burada ayarladık mı? Tamam. Güzel. Depolama alanımızda zaten yer vardı. Şimdi iyice yer açılacak. E, killer bozulursa bozulsun bu arada. Hiç umurumda değil. Kullanmıyoruz zaten. Atsınlar dışarı. Bak şimdi bak. Şurası nasıl dolacak şimdi izle. Full kil olacak orası. Reis ben bir şey almayacağım. Tamam gidebilirsin artık. Madencilerimiz çalışıyor. Ulan şuranın bir yerin altından bir sağlam bir demir yatağı çıksa şöyle çok iyi olur. Şurada var da burası ayrı bir yer. Orayı ayrıyetten kazdırmak lazım. Kaç oldu lan? yüzde yetmiş dört. Daha var. Dediğim gibi bir iki günü var onun. bir iki güne çıkar. Hatta bir dört x alayım mı oyunu? Bak cayır cayır kil getiriyorlar bak.
Bak hala taşıyorlar bak. Şunların hepsi iki yüzlü bak, görüyor musun? iki, dört, altı, sekiz, on. Daha burada bir K şey var. Daha getiriyorlar bak. Aşağıdan. Daha kazılıyor bir de bir taraftan. Kazılanlar da buraya getirilecek daha. Burası full kill dolar. Tamam, iki x'e geri alabiliriz. yüzde yetmiş dokuz. Yarın olur diye düşünüyorum. Şu an saat daha on üç. Bugün yüzde seksen oldu zaten. yüzde seksen beş falan olsa yarın çıkar o bal. Gece düşüyor hızı da. Aralar uyuyor herhalde. Reis ya. Dur lan bir fotoğraf alayım. Dur bakayım. Şöyle. Ekran görüntüsü yaparız lan. Kapak fotoğrafı, ekran görüntüsü ne? Tüccar reis. Bunların büyümesi ne kadar büyüyor? dört gün var bunlara. Bunlara bir gün kalmış. Yemeğimiz? Yemeğimiz azalmış. Sıkıntı yok. Bir renk üzüm var. Toplayın oğlum. Ya da toplamayın. Boş ver. İki tane frenk üzüm bir işimize yaramaz. sekiz kişiyiz. Üçüncü Zuhur Kilisesi tüccarı. Gitti. Ulan az zorlasak bugün de çıkarmış ha. Saat kaç? dört. yüzde seksen dörtte daha yok. Gene çıkmaz. dört x alacağım. Hızlansın. Bak bak hala kil taşıyorlar lan. Şuraya bak. Görüyor musun aşağıdaki kile bak. Şunların hepsi bak. Şunların hepsi iki yüzlü. Hepsi full. Killere bak. Vallahi killerle var ya, base'in dışına bir kat daha duvar çekilir ha. Harbi diyorum, zorlasak bir kat duvar çekeriz base'in dışına. Daha sağlam olur. Aslında burayı döşeyebiliriz lan kil duvar. Ama çok çirkin durur kil duvar ya. Boş ver. iki x alayım da. Saat sekiz kaç oldu? seksen dokuz. Tamam, yarın çıkar bal. Aslanlarım benim. Takır takır nasıl çalışıyorlar bak. Fatma abla hiç madenden çıkmıyor zaten. Sürekli taş kasıyor burada. beş yüz kırk iki birimde kireç taşı tuğlamız olmuş. Gayet iyi. Bak şimdi depoya bak. Bak depoya bak nasıl boşaldı her yer. Çubuğu da çıkarsam bomboş zaten depo. Buzlarımız nerede? Buzlar hala burada. Buzların canı ne? kırk dokuza düşmüş. Bir şey diyeyim mi? Yaza kadar dayanır bu buzlara. Harbi diyorum, yaza kadar dayanır. Zaten ilkbaharın dördüncü gününe gireceğiz.
Ha Cafer bugün elli üç yaşına... Oha elli üç mü? Cafer abi elli üç yaşında mıymış lan? Galiba narin özelliğini kazandı. Tam okumadım da. <laughs> Cafer abi narin misin abi artık? Evet, narin özelliğini kazandı artık. İlerleyebilmek için kaliteli bir yaşama ihtiyaç duyar. Ha, yaşlandı ya ondan. Pislik, soğuk ve zorluk gibi ufak sıkıntılara hiç gelemez. Peki genel olarak burası sıcak mı? Durun bakayım lan. Sıcaksa şey yapalım. Kesin Ayşe abla üşüyordur gene. Enteresan, üşümüyor. Evet. Depoda yiyecek çok azaldı. yirmi saati var. Neyse biraz aç kalacaklar. Yapacak bir şey yok. Veya şuradan frenk üzümü toplatacağız. Bakalım başka sağda solda ot çıkmış mı? Mantar da olur. Bak şurada frenk üzüm var ama uzak biraz. Oy bak burada güzel çıkmış. Buradakileri toplayın lan gelin. Burada bak güzel frenk üzüm var ha. Gelin bunları toplayın. Şurada var bir tane. Şunu toplayın. Tamam, karnımızı doyururuz buradan ya. Maksat lahanalar çıkana kadar götürsün. Lahana çıkınca yahni yapılacak zaten. Çıktı mı lan bal? otuz yığın bal mumu çıkmış. on dokuz yığın bal çıkmış. Ha. Yani yirmi yığın desek bir tanesine. Buradan güzel bal çıkar. Bak şu da çıktı çıkacak zaten. Bal mumuyla işte inşaat malzemesi olarak kullanılıyor bal mumu. Kullanılabilir gerçi. İlaç veya mum malzemesi. Bunu da yenebilir. Pişirme malzemesi ilaç. Tamam, biz onu şimdi bal şarabı yapacağız. on dokuz birim. Tüh lan, yirmi birim lazımdı. on dokuz mu çıktı harbiden? Aa ama bak biri yüzde bir getirmiş galiba. Mayalanıyor diyor lan şu an. Biri içine bal koy. Aa bir dakika. Bir şey değil mi? on dokuzdan fazla. Muhtemelen otuz dokuz yığın. Gerçi kaç ol? Bekle lan, şu yeni çıktı bakalım. otuz dokuz yığın çıkıyor evet. Az önceki de otuz dokuz. Çünkü birisi getirip bunu doldurmuş. Bak mayalanıyor şu an bu. Mayalanması bitince direkt şarap çıkacak. Güzel. Ama mayalama alanı bir tane yetmez. Ondan birkaç tane lazım. Neyse onu da sonra ayarlarız. Evet arkadaşlar. Bir serimizin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.